Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Furkan. Bugün yepyeni bir futbol videosu ile tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Futbol challenge, crossbar, sonra göz kapalı şut atma, değişik değişik challenge'lar yapacağız. Yanımda kim mi var? Videolardan aşina olduğunuz Mehmet Arslan.
Bunlar mı beni yenecek? Hiç sanmıyorum.
Ve bir futbol dehası Emirhan Ateş.
Big Boss.
Big Boss.
Boss olarak hepsini yeneceğim.
Burada karşımda duracak rakip yok. Şampiyon benim. Arkadaşlar böyle bir ekiple video çekiyoruz ve sizden like bekliyoruz.
Yaşayan efsane arkadaşlar.
Like, like atın hemen videoya geçmeden like atın arkadaşlar. Çünkü efsane vuruşlar, efsane futbolumuzu göstereceğiz size. Bu kadar ego yeter. Yani hemen videoya geçelim. Arkadaşlar challenge'a şu anda başlıyoruz. Emirhan abi şu anda başlıyor. İlk atışımız Emirhan abi.
Evet, şimdi bak nasıl nasıl vuracağım bak.
Kameraman, kameraman vuruşunu yaptı.
Oh my God. Kameramana bunun için vurdurmuyoruz.
Yazıklar olsun kameraman.
Kameraman kazma.
Arkadaşlar şu anda e, üçe varan kazanıyor. üç tane direkt atışı crossbar yapan kazanıyor. Evet, evet hemen başlıyoruz. Vuramaz. Psikolojik başka olsun. Ya senden olsun. Ya! Ah!
Evet.
Ben bile sevindim vallahi. Sahneyi terk ediyor abi.
Ya!
Ben bile sevindim vallahi.
bir sıfır sıfır mı?
Bir sıfır sıfır. Bir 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 bir.
Ne bu?
Hard. Kazma.
Yanım on
Boş. Oha yuh.
Şu anda bilerek atmıyorum. Avans veriyorum. Birazdan başlayacağım.
Ya oynama kamerayla. Bakalım. Haydi bakalım.
Verme seslenme.
Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Sert direkt vurulma.
Oo! Mükemmel. Yeah! Mükemmel.
Bir bir sıfır.
Yine sonuncu. Yine sonuncu. <laughs>
Oh my god.
Hadi.
Hadi duruyor mu lan?
Aa! Vay ya! Bir sıfır. Hadi.
Kaçın ya. Ha, girmiyor.
Bak bak. Gitmezmiş. Ananı. Yeah! İlk, ilk sayıda. İlk, ilk, ilk. Emre senin. Bu oyun burada biter. Yenen galip.
Arkadaşlar ilk challenge'ımızı Mehmet Arslan kazandı ve ikinci challenge'ımız şöyle. Arkadaşlar şuraya top bırakıyoruz penaltı noktasına. Şu penaltı noktasına top bırakıyoruz ve etrafında yirmi tur dönüp kaleye şut atıyoruz. Kalede de Mert var.
yirmi, yirmi çok abi, yirmi çok. on tur.
Yani yirmi yirmi ağlama, çok ağlıyor bu ya.
Hayır ya, on tur.
Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Abi bak.
Evet göreceksiniz şimdi. Arkadaşlar ilk Mehmet Aslan geliyor. Başlayalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on beş, sekiz, dokuz düzgün yap. On, on düzgün yap. On bir, on iki, on üç.
Onda. on beş.
Beş vur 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 vur. Vur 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 vur.
Kaç, kaç gol atar bunlar?
Abi hayır, on beş olmaz.
Bunda kaç gol atar?
on beş olmaz abi. Atamam.
İşte.
Say Mert. Mert say.
on iki
on üç.
on dört on Vur, direkt vur, direkt vur.
on dört. on beş. Vur lan. Vur lan. Çok kötü oluyor oğlum. Çok kötü oluyor oğlum. Çok kötü ya.
Ah!
Oğlum harbiden çok kötü oluyor bak. on beş olmasın abi. Hadi başla.
Döndüm Mevla. Arkadaşlar başlıyorum.
Toptan elini çekme.
iki
Toptan elini çekme.
dört
dört beş. Hadi.
altı yedi sekiz dokuz. Oğlum acayip bir şey oluyor.
Oha. La salak, bu yarıda da sayıyor.
Dem hadi o hızlı yap.
on iki.
on bir, on iki, on üç, on dört,
Kale.
on beş vur.
on beş.
Tamam.
Oh. Kameraya çekerken gerçekten böyle olmuyor bakın. Oh, daha dönüyor başım, acayip bir şey ya. Oğlum bunu bir kere daha deneyelim. Arkadaşlar bunu bir kere daha yapıyoruz.
Vallahi istemsizce çekiyorsun ya.
<laughs> İtiraz ediyor yine. Arkadaşlar bunu bir kez daha yapıyoruz ve on saniyede yapacağız. Çünkü acayip bir şekilde kafa dönüyor. Bir gidip geliyorsunuz ya. Evet başlıyoruz.
on tur. on tur.
Şeyi de belli.
Bak on tur.
İlk gol
Başlıyor.
on tur.
olası kadar yapacağız bunu.
Başlıyor.
İlk golü olasıya kadar yapıyoruz.
Başlıyor.
Başla. bir
iki, üç, dört, beş, altı, <laughs> sekiz, dokuz, sapıttı.
on. Aa, durma durma. Aa, <laughs> gazla.
Durma durma.
Bence on beş. Mehmet'in kafa dönmüyor oğlum ya.
Bol bol.
Kur'an çarpsın ben istem.
Arkadaşlar Emirhan abi de başlıyor, hemen gidiyoruz. bir, iki, üç,
Bana laf ediyordu bakalım.
Sayın.
dört, beş, altı,
Sayın.
altı yedi sekiz dokuz
yedi, on. Mehmet,
Bana bak.
Mehmet kamerayı germe.
on.
Kamerayı germe.
Bana bak, bana laf ediyordu bak.
Bana paramı.
Nasıl oluyor? on, on tane bile dört.
Arkadaşlar başlamadan şunu da söylemek istiyorum. Bu grupla bir daha video gelsin mi? Nasıl video gelsin? Onu da yoruma yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Hemen başlıyorum. bir
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on.
Bence, bence bunun kafası dönmedi. Bence, bence bunun kafası dönmedi. Kafası dönse Kur'an çarpsın kameraya böyle hareket yapamaz.
Abi yani bence de bunu...
Beni dinle bir kamerayı bana çevir bak. Bak kafası dönse bunu böyle hareket yapamaz kameraya.
Bak bak. Bence de yapamaz abi, ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Hayır bir daha yap.
Arkadaşlar üçüncü challenge'ımız ne mi? Poşet geçiriyoruz kafamıza ve buradan penaltı atıyoruz. Şurada topumuz var. Bakın topu hissediyoruz. Sonra poşet geçiriyoruz. Çuval bulamadık. <laughs> Aslında bu kadar çuval bulup çiçek. Şöyle kafamıza geçiriyoruz. Topu hissediyoruz. Acayip bir şey bakın.
Abi bak reklam yapıyor şu an. Bak bak bak.
Aa aynen reklam yapıyor.
Bak abi reklam yapıyor.
Erolcan reklam almadık sizden.
Bize para ver.
<laughs> Bana para mı?
Erol Can reklamı yap.
Bize para ver Erolcan.
Top hissediyorum.
Erolcan bize para ver.
<laughs>
Reklamını yapıyoruz burada.
Ya Allah'ım.
Nerede? Nerede?
Aldı ya.
Nasıl vurdum ben la? Boşalttı sanıyorum ben.
Hayır ya. Vurmadın.
E?
Allah.
Sen o aldı, sen vurmadan.
Vurmuş olsa hiç hissetmez misin sen?
Ya beşim ya.
Ya hadi. Hadi hadi Furkan, hadi Furkan yapabilirsin Furkan. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Hadi bak top önünde. Bak top önünde. Hadi vuruyor.
Vur. Evet. Sonunculukta şu anda Emirhan abi. <laughs> Bunu galibiyet şeklinde tamamlaması gerekiyor ve en basit challenge arkadaşlar.
En basit deme oğlum, basit deme, topu görmüyorsun yani.
Gerildi. Gerildi geliyor. Şu <laughs>
Aa, mükemmel bir vuruş.
Erol Can kafa.
Arkadaşlar Erol Can kafa.
Ya ben bir daha yapıyorum.
<laughs> Tamam.
Abi sen, abi sen çok çok geriliyorsun bak.
Son son.
Sen çok geriliyorsun. Topa bak.
Son son.
Topa ilk önce bakabilirsin bak.
<laughs>
Topa bak sonra geri vur.
Mehmet kurtarıyor.
Bravo.
<laughs> Çıldırdı sonu. Çıldırdı sonunda. Arkadaşlar şu anda dördüncü challenge'ımıza geçiyoruz. Şu anda topukta gol atma challenge'ımız dördüncü challenge'ımız ve başlıyoruz. Şu anda e, Mehmet bir, ben bir, Emirhan abi sıfır. Onun da gol atması gerekiyor bu arada.
Neydi?
<laughs> Neydi?
Aa, bir sayı benim var bak.
Oğlum ne?
İlk direkt şeysini ben kazandım.
A, topluyoruz mu biz bunları?
Ben de aynen topluyoruz. En sonunda kazanan
Aynen.
E benim nasıl sıfır? Ben direkt attım ya.
Hayır, hayır onu ben kazandım.
E ne yapma sayıyorsun madem? Ha puan olarak.
Crossbar.
Ha, tamam.
Aynen crossbar.
puan olarak puan.
<laughs>
Olacak, olacak işte ya. Çığırışa bak ya.
Vurmak yok mu öyle?
Hayır ya.
Şöyle kaldırıp
Sanki yapabileceksin. Hadi yap hadi.
Hadi ya.
yapayım mı?
Hadi yap.
<laughs>
Seni.
Arkadaşlar bu arada şundan da bahsedin. Aramızda en iyi futbol oynayan kim? Videoda gördüğünüz kısımlardan bahsedin yorumu.
Tabii ki de ben.
Her şekil ama puan sıfır. Aa, ooo, ooo.
Hobbit ta köşeye.
Oy. Hak, hakikaten, hakikaten, hakikaten güzel.
Sen kaleyi çekmiyorsun ki sen. Sen kaleyi çekmiyorsun ki.
Bak buradan çekiyor.
Ta köşeye. Nereden ne kurtaramazdın?
Mert bugün kovana dönüştü. Şov haber.
Abi üçer puanımız var hadi.
Hareketler şekil ama puan sıfır.
Hobbit ta köşeye.
Oy, oy. Sen kaleyi çekmiyorsun ki sen.
Hakikaten.
Sen kaleyi çek.
Arkadaşlar şimdi son challenge'ımız free kick challenge yapacağız. Bu challenge'ımız arkadaşlar üç gol atan kazanıyor ve final olacak bu. Kazanan ne oluyor? Evet, kazanan arkadaşlar günün şampiyonu oluyor.
Aynen üç puan Mehmet Arslan, üç puan Mehmet Furkan, üç puan ben.
Evet. Bu şekilde arkadaşlar kazanan şampiyon. Yani bizim için çok önemli. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
İlk benden.
Hadi.
Nereden vuruyoruz?
Ha, yayın abi tamam yayın.
Şu çizgi, şu çizgi.
Hayır yayın dışından vurabilirsiniz.
Yayın. Tamam.
Tamam.
Yayın dışından.
Mesela içeri girmeden şöyle yapabiliriz mi?
Ha, yapabilirsin ya. Ceza sahasında da girmeyeceksin ama.
Tamam böyle.
Hmm.
Böyle.
Siz de işin kolayındasınız vallahi hep ya.
Hayır ya, onu demiyorum ya.
Hadi hadi tamam.
Tamam abi işte ayarlan kendinize göre. Çiz.
Tamam aha bu gel. Bu sadece şu kadar yer, tamam mı?
Hadi be.
Aynen çizgi dışı hadi. Hadi be.
Maalesef.
Evet. Kazmaların işi bittiğine göre sıra bana geçebiliriz. Hadi bakalım.
Hızlı hızlı hızlı.
Hadi bakalım.
Buraya atacağını biliyor.
Bakalım.
Buraya atacağını biliyor.
Hmm. Tamam hadi.
Kameraya gelmiyor.
Ger gerilmiyor. Merak etme. Ben ayarladım onu. Merak etme. Ben ayarladım onu.
Ya. Ya.
Ya yoğurt yok. Ya yoğurt yok.
Aynı puanı var. üç, altı yani üç, üç, üç.
Aynen. Evet.
Bunu kazanan istediğini söylesin.
Tamam aynen abi bak.
Tamam.
İstediği gibi sövsün, saysın isteyen.
Tamam tamam hızlı.
Böbürler.
Anasını.
Arkadaşlar deminden tam gol attım, telefonum çaldı, onu sayıyoruz.
Anasını.
Arkadaşlar deminden tam gol attım, telefonum çaldı, onu sayıyoruz.
Oh my god.
O kamera gördü zaten. Orası gördü.
Oh my god.
O kamera gördü zaten.
Şansa bak ya, şansa bak Allah.
Orası gördü. Tam sıra bende. Ya abi hayır. Ağlamak sızlamak yok.
Al al.
Ağlamak sızlamak yok Furkancığım. Canım benim.
Kakacı.
Helal kaleci. Helal kaleci. Emirhan İpek birinci.
<laughs> Ya Allah'ım.
Gaza gelme lan.
Oo kaleci.
Kaleci. Bu da çıktı bak.
Panter kaleci. Oo kaleci.
Bunu eklerim ben.
Gerek yok.
Mert bu videodan sonra sana teklif gelmezse adam gibi. Ben de ben de.
Vur.
Hemen her şeye sen bu.
Ya of, çene yapma ya. Ayağın çalışsın, ayağın. Oo. Ayağın çalışsın, ayağın.
Ne?
Hayır. Allah çarpsın dişlem kırılıyordu o.
Ağzını ayırarak sakız çiğneme kamera çek. Mert ağzını ayırarak sakız çiğneme kamera çek.
Bayağı şey. Şimdi bir sıfır sıfır. Emirhan önde, hadi bakalım.
Hadi be, girdi girdi girdi.
Oo! Ya Mert abi sen de o Max.
iki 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 sıfır sıfır.
Ya. Hayır bitmedi.
Hayır, üç olan üç.
Ben bitti demeden bitmez.
üç üç olan.
İşte gol.
Hadi.
Ya!
Aa bir bir ben kaldım ben.
Su!
Sıra ben abi, bunu atmam lazım.
Ya!
Al, çok kızdım.
Bu kadar avans yeter. <laughs> Gazma, gazma.
Ya bir tane bak, bir çakarın ağzına.
Bitiriyorum.
Bu beni normalde de böyle delirtiyor arkadaşlar. O Oo, kaleci Panter.
Kaleci çok iyi amına koyayım.
Biz kötü değiliz. Kaleci çok iyi.
Arkadaşlar.
Kaleci çok iyi amına koyayım.
Devam ki. Devam ki.
Gol tabii Mert. üç oldu.
Hayır, Allah çarpsın de. Dur. Dur. Vallahi değil.
Arkadaşlar yendim. üç gol attım, kabul edilmiyor ya.
Ya kazan.
Hayır.
Ya mızmızlanma bak, mızmızlanma, beni delirtme bak.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hadi videoya doğru koşalım.
Haydi hep beraber.
Önüme ne yapmak istiyorsun ya?
Allah belanızı.